Hallettin mi işlerini? Harikasın. Yok yok daha değil. Ya bilemiyorum, biraz var herhalde.
Şifreli mi konuşuyor ne? Bir şey anlamadım ben.
Tamam tamam, görüşürüz.
Hayrola Adnan? Bu ne gizem?
Behlül'le konuştum.
E, bugün kaçıncı böyle?
İşle ilgili bir problem vardı. Onun çözmesi gerekiyordu. Hallettik ama bitti.
Ha.
Elif'le beraber olacaktı bugün. İşle ne ara ilgilendi.
Bir ara ilgilendi işte.
Nihal de inemedi bir türlü.
Deniz Hanım titizleniyor tabii. Haliyle uzun sürdü.
Keşke benim kuaförümle makyözümü çağırsaydık.
Söyledim ama Deniz Hanım gönüllü olup Nihal de kabul edince üstelemedim.
Canım, ne güzel bir gün yaşattı bize.
Ya gelemediğim için Nihal bana kırılmamıştır inşallah.
Dua et hediyeni beğendi, yoksa küserdi söyleyeyim.
Yapar mı benim tatlım öyle şey? Araba hazır değil mi Adnan?
Hazır hazır. Şoför bekliyor aşağıda.
Beşir götürmeyecek mi?
Geç gelecekmiş o.
Askere gidemiyor diye üzülüyordur herhalde.
Ya sormayın.
Çok istiyordu gitmeyi. Askerlik yapamamış olmak bir yana, sonrasında gerçekleştirmek istediği hayalleri de suya düştü çocuğun. Yazık.
Geliyor, balonun yıldızı geliyor. Geliyor. Bakmayın bakmayın. İçeri girene kadar bakmayın.
Heyecanlandım şimdi.
Hadi bakalım, büyük an geldi.
Evet. Şimdi huzurlarınızda, alkışlarınızla Matmazel Dekurto'nun eseri Ziyagil ailesinin gururu.
Aa. Nihal nerede?
Ve karşınızda Nihal Ziyagil.
Oo.
İnanmıyorum.
Nasılım?
E, pardon, tanıyamadım ben. Bu güzel hanım kim?
Benim canım güzelim o.
İnanılır gibi değil Nihal. Tek kelimeyle müthişsin.
Gerçekten beğendiniz mi?
Söyleyecek kelime bulamıyorum.
Benim nutkum tutuldu.
Bilim kurgu filmlerindeki gibi değişmişsin resmen.
Abartma, o kadar da değil.
O kadar, o kadar. Ellerinize sağlık Deniz Hanım. Gerçekten harikasınız.
Ben bir şey yapmadım ki. Harika olan Nihal.
Bu benim kızım mı?
Tevazuya hiç gerek yok. İstediğin kadar böbürlenebilirsin.
Yalnız bundan sonra seni hep böyle görmek istiyoruz.
Seni mi kıracağım tatlı şey?
Güzelleşti, aksili de gitti.
<laughs> Bak şimdi. <laughs>
Nihal'cim, hadi geç kalma.
Ay, hoşça kalın.
Prensesler protokolle uğurlanır. Biz de geliyoruz. Hadi.
Hmm.
Düt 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 düt.
Prensesim.
Nihal bütün bu şaşayı hak ediyor bu akşam.
Bence de.
Doya doya eğlen canım.
Evet, bu gece senin gecen. Tadını çıkar.
Hmm.
Ah, Behlül.
Oo, Behlül'e bakın.
Tam zamanında.
Nihal? Sen misin?
Sakın saçımı karıştırmak yok.
Yok böyle bir şey. Ne olmuşsun sen? Amca kim bu?
Hanımefendi oldu o artık, hanımefendi.
Sen nereye?
Ee, ben çirkin, suratsız bir kızın kavalyesi olmak için gelmiştim ama... muhteşem bir şeyle karşılaştım.
Kavalyem mi olacaksın yoksa?
Eğer kabul edersen büyük bir zevkle.
Seni baloya yalnız gönderecek değildik herhalde.
Canım benim.
Hanımefendi.
Beyefendi.
Güzel yürü.
Tamam.
Şahanesin.
İyi tamam, düşeceğim şimdi.
Kollarımda taşıyayım istersen.
Aman istemem. Çok teşekkür ederim Matmazel her şey için.
Güle güle. İyi eğlenceler. Keyfini çıkar.
İyi geceler.
Güle güle.
İyi
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
eğlenceler canım.
Çıktı Şahiste abla çıktı.
Aa, maşallah maşallah.
Senin arabanla mı gideceğiz?
Bu gece sizin emrinizdeyim efendim.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güle güle.
İyi eğlenceler.
Behlül, Behlül. Kızım sana emanet.
Gözüm gibi bakarım diyemiyorum çünkü gözlerim kamaştı.
Güzel elini.
Güzellerim benim.